Merhaba arkadaşlar. Arzunun Lif Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videoda yaptığımız kelebek kelebeklerimizin lifini yapacağız. Tasarımından dolayı Lif Perisi Arzu'ya teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. beş tane zincir çektim. İlk, bat, ilk çektiğim zincirin içine batıp bir tane halka oluşturdum. Tığımın başını biraz kaldırdım. üç dolgulu bir fıstık yaptım. Bir zincir, üç dolgulu bir fıstık yaptım. iki tane fıstığımız oldu. altı tane fıstık yapıp döneceğim. Evet, altı tane fıstık yaptım. iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın başına batıp sabitliyorum. Tığımın başını kaldırdım. üç dolgulu bir fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tığımın başını kaldırdım. Tepesine bir, dibine bir, ikili fıstık kapatıyorum. Arada bir zincir, karşı fıstığın tepesine tekli bir fıstık yapıp kapatıyorum. Başına bir, dibine bir fıstık yapıp kapatıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldim. İki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine battım. Tığımızın başını kaldırıyorum. Tekrardan üç dolgulu bir fıstık yapıyorum. Tığımın başını tekrar kaldırdım. Başına bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıp kapatıyorum. Başına bir, dibine bir, ikili fıstık. Son e, gelen sırada ikili fıstık yapıyoruz. Bir zincir çektim. Karşı karşı dilimdeki yuvanın başına bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Tekrar başına bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıp üçünü birden kapatıyorum.
Başına bir, dibine bir, karşı, pardon karşıya yok. İkili fıstık yapıp kapatıyorum. Başında tekli fıstık, sona gelen de e, ikili fıstık yapıp kapatıyorum. Ortada da bir tane üçlü fıstığımız var. Bu sırayı da sonuna kadar gelelim. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. İki zincir çektim. Fıstığımızın tepesine battım. Tığımın başını kaldırdım. Yine üç dolgulu bir fıstık yaptım. Tekrar tepesine bir, dibine bir, karşıya bir, üçlü fıstık yapıp kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir, üçlü fıstık yapıp kapattım. Tekrar tepesine bir, dibine bir. Bu sonda olduğu için ikili fıstık yapıp kapattım. Tekrar tepesine bir, karşı dilimin tepesine bir fıstık yaptım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıp kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık kapattım. Tepesine, dibine, sona geldiği için ikili fıstık yapıp kapattım. Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle daha net görebilirsiniz. Bu şekilde başlarında tekli fıstık, sonlarında iki fıstık. İşlem bu şekilde yapılacak arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu an e, üzerinde üç tane fıstık. Evet arkadaşlar, üzerinde üç tane fıstığımız oldu. Bir önceki sıramızda bir, iki fıstığımız vardı. Bir sonraki sıramızda bir, iki, üç fıstığımız oldu. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Üzeri sekiz fıstık olana kadar. Yani böyle saydığımız zaman yatay fıstıklarımızdan sekiz tane olduktan sonra e, kesme işlemi yapacağız. Şimdi biz üzeri sekiz fıstık olup olana kadar yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, ben üzeri sekiz fıstık olana kadar yaptım. Diğer dilimlerimizin kesme işlemlerini yaptım. Son bir tane burada bıraktım. Buradan size göstereceğim. Şimdi dilimin başına geldim.
Böyle dilimin başındayım şu an. Tığımın başını kaldırdım. üç dolgulu bir fıstık yaptım. Hemen yandaki yuvaya üç dolgulu bir fıstık daha yaptım. İkisini birden kapatıyorum. Yani ters V şeklinde bir kesme işlemi yapmış olduk burada. Şimdi başına bir, aynı, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıp üçlü fıstık kapatıyorum. Başına bir, dibine bir, karşıya bir, üçlü fıstık yapıp kapattım. Üçlü fıstıklar yaparak dilimimizin sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Üçlü fıstık toplayarak sonunda ikili fıstığımızı yapmıyoruz. Çünkü ikili fıstığımızı yaptığımız zaman tekrardan artırma işlemi olur. Bir alt sırada sekiz tane fıstığımız vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada yedi fıstığa düştü. Bir zincir çektim. Lifimi ters çevirdim. Tepesine bir, karşı tarafa bir fıstık yapıp kapattım. Ters V şeklinde. Sıramızın eksiltme işlemlerinde sıramızın her defasında başında bu ters V işlemini yapıyoruz ki lifimiz eksilmeye başlasın. Tekrardan dibin tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıp kapattım. Üçlü fıstık. Üçlü fıstıklar halinde tekrar sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Sonunda üçlü fıstık yapıp kapattım. Bir önceki sıramızda yedi fıstığımız vardı. Bu sıramızda bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı fıstığa düştü. Bir zincir çektim. Lifimiz, ipim life takıldı. Bir zincir çektim. Döndürdüm. Başını kaldırdım tığımızın. Bir fıstık yaptım. Karşı yuvaya tekrar bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Ters V şeklinde. Dibine yapıyorum.
Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçlü fıstık olarak kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesme işlemimizi yapıyoruz. Üzeri üç fıstık kalana kadar. üç tane, yani şurada görüldüğü gibi üzerinde bir, iki, üç. üç tane fıstık kalana kadar kesme işlemimizi yapıyoruz. Siz de yapın, ben de yapıp döneyim tekrar. Evet arkadaşlar, ben kesme işlemimizi yaptım. Bitirdim. Şöyle ipimizi almıştım ama. Üzeri üç fıstık kalana kadar kesme işlemimizi yaptım. İpimi kopardım ama siz burada koparmayıp zincirden aşağı inip diğer dilimin yapabilirsiniz. Ben önceden yaptığım için lifimiz bitmiş oldu. Şimdi kenar uygulamasını göstereceğim sizlere. Pembe ipimi aldım. Bir tane zincir çektim. İpimizin herhangi bir yerinden sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. üç dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. Zincir çekmiyorum. Hemen sıradaki gelen yuvamıza sabitliyorum. Şöyle üç dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. Sıradaki gelen yuvamıza sabitledim. üç dolgulu bir fıstık. Sıradaki yuvamıza sabitledim. Şuradaki geçiş yerlerimizde bir veya iki tane zincir çekip geçebilirsiniz. Burada fıstık yapmıyoruz. Şimdi ben bu sıramızı da başa kadar geleceğim. Tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıramızın başına kadar geldik. Tekrardan üç dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. Sıradaki gelen yuvamıza battım. üç dolgulu bir fıstık yapıp kapatıyorum. Sıradaki yuvamıza sabitledim. üç dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar lifimizin komple kenarlarını dönelim. Komple kenarlarını döndükten sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, lifimizin komple kenarlarını döndüm. Şimdi kelebeğimizi son içine koyacağız. Kelebeğimi buradan açıyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi fıstık olan sıranın bir, iki, üç, dört. Dördüncü fıstığın şu şekilde dördüncü fıstığın altından antenimizin bir parçasını geçiriyoruz. Bir parçası burada. Ee, kesme işlemi yaptığımız yerin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kesme işleminde yedinci, yedi fıstık olan sıranın bir, iki, üç, dört. Orada da dördüncü fıstığın şöyle parmağımla göstereyim buradan. Buradan geçiriyorum tekrardan ucunu. Şöyle kelebeğimizi buraya koyuyorum. Buradan bir düğüm atacağım. Birazcık sıkıyorum. Bir tane daha bir düğüm atacağım. Sabit olsun diye içinden geçiremedim. Şöyle geçirdim. Şöyle birazcık ipimizi arkadan şöyle üste doğru çekelim. Bu şekilde bağladım. Dikiş yapmadan bu şekilde bağladım. Arkasında şu şekilde bir görüntümüz oluyor. Tabii siz bu görüntü olmasın istiyorsanız kelebeğimizi dikebilirsiniz. Ama ben dikiş işlemi uygulamadan direkt bağlamayla yaptım. Ee, böyle bir tane de puf çiçeğimiz var. Puf çiçeğimizi de böyle ortasına koyacağım. Şöyle aradan puf çiçeğimizde olan ipleri geçiriyorum. Bir tekini de bu taraftaki aradan geçiriyorum ve bağlıyorum. Biraz sıkı bir şekilde bağladım. Evet arkadaşlar, kelebek lifimiz bitti. Ee, kelebeğimizin yapılışını göstermedim. Çünkü bir önceki videoda kelebeğimizin yapılışını göstermiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Puf çiçeğim yine kanalımda var. Oradan bakabilirsiniz. Puf çiçeğimizin yapılışına da, kelebeğimizin de var, puf çiçeğimizin de var. Evet arkadaşlar, kelebek lifimiz hazır. Çok güzel oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar tasarımından dolayı Lif Perisi Arzu'ya teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'daki kullanıcı adım Arzunun alt tire lif alt tire sepeti. Kanalıma abone olmayı unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Takıldığınız yerleri yorum bölümüne yazarsanız cevaplarım. Herkese kolay gelsin. İyi günler.